İçime ata ata kadehimi vuruyorum masalara. Bu gece yarama mezel olur anılar.
Türk müziğinin güçlü sesi Ebru Yaşar, Kristal Şehir ve Başarı Ödülleri töreninde sahne aldı.
Bütün kuşlar vefasız, mevsim artık sonbahar, mevsim artık sonbahar.
Geçirdiği talihsiz kaza nedeniyle diz kapağı kırılan güzel sanatçı yedi hafta aradan sonra sevenleriyle hasret giderdi.
Çok anlamlı bir gece. Kristal Şehir Başarı Ödülleri Gecesi. Ee, öncelikle tabii ki ödül alan Türkiye'nin her yerinden tüm e, gerek iş adamları, gerek belediyede çalışan e, belediye başkanları dahil olmak üzere zannediyorum. Ödül alan herkese tebrik ediyorum. İnşallah keşke her günümüz, her anımız böyle mutlu geçse, neşeli geçse. Bana kalan da kısa bir süre var. Ben de o sürede birazcık da olsa sizlere böyle keyifli vakit geçirmek istiyorum. Çünkü ben de yaklaşık bir yedi hafta sonra talihsiz bir kaza geçirdim. Onun üzerine ilk defa sahne alıyorum. Benim için de çok özel, bu anlamda ayrıcalıklı olacak. Beraber söylersek daha güzel olur. Şarkıları daha anlamlı hale gelir diye düşünüyorum. İçimizi dökelim diyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Ayaklarınıza sağlık. Teker teker. Gözlerimde gece oldu, ne sevdi ne unuttu, böylece bir yolda koydu. Son aşkımsın demişti, sonum oldu, bundan sonra ona dönemem artık. Gözlerimde gece oldu.
Ebru Yaşar gecede muhteşem sesiyle davetlilere unutulmaz bir müzik şöleni yaşattı.
Bu ne sevgi, ah, bu ne ızdırap, zavallı kalbim ne kadar harap. Aşk bir hastalıktır tabii, aşka yardan başka, senden başka, bana senden başka çare bulunmaz.
Sahne performansıyla hayranlık uyandıran Yaşar, geçirdiği sağlık sorunu nedeniyle zaman zaman şarkılarını oturarak söylemek zorunda kaldı.
Dili yok ki yüreğimin anlatsın sana, ciğerimin yanışını, alışını.
Demiştin, söyle nasıl böyle değiştin? Sana yok bir diyeceğim, bir daha nasıl seveceğim?
Ünlü sanatçı sadece Türkiye değil, dünya müzik listelerini de alt üst eden son şarkısı İçime Ata Ata'ya da sahne repertuarında yer verdi.
İçime ata ata kadehimi vuruyorum masalara. Bu gece yarama meze olur anılar. Kârdan zarardan acılar. Yapışır Hadi beraber kapacak içime ata ata.